Arazinin zorlayıcı koşulları ve çekilen yükün miktarı bazı zamanlarda trenlerde bir yerine iki, hatta üç lokomotifin kullanılmasını gerektirir. Bu durum çoğu demiryolu tutkunu için görkemli bir manzara oluştursa da aslında bazen demiryolu çalışan ve işletmelerine ekstra maliyet ve zaman kaybı getirebilmektedir. Union Pacific bin dokuz yüz otuz altıdan sonra güzergahının zorlayıcı noktalarında güçlü bir konuma gelse de bu gücünü çoğu zaman uzun trenlerin önünde yer alan iki Challenger lokomotifiyle sağlıyordu. Ancak durum henüz rahatlığa kavuşmuş değildi. bin dokuz yüz kırk bire gelindiğinde Challenger lokomotiflerinden hareket eden şirket çok daha büyük, ağır ve güçlü bir lokomotifin tasarımını masaya yatırdı. Şirketin güzergahındaki büyük ve güçlü lokomotif denemeleri Birinci Dünya Savaşı sonrasına rastlar. bin dokuz yüz on sekiz ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında Amerikan Lokomotif Şirketi tarafından Union Pacific için üretilen iki sekiz sekiz sıfır lokomotifi ilk denemelerden biridir. Sınıf dokuz bin ve Challenger ile deneyimlerini artıran şirket, en az iki lokomotif ile çekilen yükleri tek bir lokomotif ile hızlı bir şekilde çekmenin yollarını aramak için bin dokuz yüz kırk birde yeniden arayışa yöneldi. Ve bu arayış iki belirleyici unsura cevap arayacaktı. İlki, tek bir lokomotif yüzlerce metre uzunluğunda ve tonlarca ağırlığa sahip bir treni çekebilir miydi? İkincisi, tüm bu süreç içerisinde lokomotif güvenilir bir hız ile yolculuk sağlayabilir miydi? Amerikan Lokomotif Şirketi ile işbirliği içinde olan Ado Gableman liderliğindeki Union Pacific tasarım ekibi, Challenger lokomotifinin orijinal tasarımını yeniden inceledi. Yapılan incelemeler yeni lokomotifin Challenger'dan yola çıkarak tasarlanmasını sağladı. Ekip, Challenger lokomotifinden yola çıkarak yeni lokomotifteki ocağın boyutunu arttırdı, kazanı uzattı, dört tahrik tekerleği ekledi ve tekerleklerin boyutunu bin yedi yüz elli üç milimetreden bin yedi yüz yirmi yedi milimetreye düşürdü. Lokomotif tam bir Mallet tipi mafsallı yapıya sahip değildi çünkü lokomotifte çift genleşme yerine tek genleşme kullanıldı. Lokomotif dört sekiz sekiz dört tipi tekerlek yapısına sahipti. Lokomotifin saatte yüz otuz kilometre hıza gitmesi durumunda güvenli şekilde yol alması ve kuruplarda tutunması için ön kılavuz tekerlekleri dört taneydi. Yeni lokomotifte yedi aksı tender kullanıldı. Lokomotife eklenen teknik özellikler lokomotifin çalıştırılması ve kullanılması hususunda önceki lokomotiflere göre bir takım zorluklar olacağı düşüncesini doğurdu. Güzergahtaki üstün doğa gücüne ithafen lokomotifler Vesage olarak isimlendirilecekken ilk lokomotifin üretimi sırasında ismi bilinmeyen bir çalışan tebeşirle lokomotifin bacasına yakın bir yere Big Boy yazdı. Challenger ismi sınıf üç bin dokuz yüz lokomotiflerinin resmi adında yer alırken Big Boy ifadesi dört bin lokomotiflerinin gayri resmi ismi oldu.
Lokomotifler kömürle çalışma prensibine dayalıydı ve Wyoming madenlerinden elde edilen düşük kaliteli kömürü yakacaklardı. bin dokuz yüz kırk birden bin dokuz yüz kırk dörde kadar yirmi beş adet üretilen dört bin lokomotifleri nihayet Wasatch Sıra Dağları'nı alt etmeyi başardı. Güzergahtaki üç bin üç yüz tona yakın yükü güvenli ve hızlı bir şekilde taşımayı başaran dört bin lokomotifleri Union Pacific şirketinin endişelerini bir kenara itti. bin dokuz yüz kırk altıda dört bin beş numaralı lokomotif petrol ile çalışma sistemine dönüştürüldü ancak Challenger tipinde yaşananın aksine bu değişim başarılı olmadı ve lokomotif bin dokuz yüz kırk sekizde kömüre dönüştürüldü. Bu başarısızlığın nedeni lokomotifte tek bir brülörün kullanılmasıdır. Bu durum Big Boy'un büyük ocağında yetersiz ve düzensiz ısı üretilmesine neden olmuştur. Diğer yandan dört bin on dokuz numaralı lokomotife duman deflektörü takılsa da lokomotifin bacasından salınan dumanın yeterli yükseklikte olması ve makinistin görüşünü engellememesi nedeniyle daha sonra bu deflektör kaldırıldı. İlk yirmi Big Boy bin dokuz yüz kırk birde Ogden'den Green River'a doğru giden üç bin altı yüz tonluk yük treninin başında ek lokomotiflere ihtiyaç duymadan Wasatch Dağları'nı yüzde bir virgül on dörtlük eğimini saatte altmış kilometre hızla tırmanarak aşmayı başardı. bin dokuz yüz kırk dörtte daha ağır beş Big Boy lokomotifi hizmete alındı. bin dokuz yüz kırkların sonunda hepsi Cheyenne'e yönlendirildiler ve burada rotanın en zorlu kısmıyla Sherman Tepesi ile yüzleşmek zorunda kaldılar. Bu noktada batıya giden trenlerin başındaki dört bin lokomotifleri çift çekişe ihtiyaç duymaya başladı. Ayrıca bin dokuz yüz ellilerin başında ve tepe boyunca bir gaz elektrik türbinli lokomotifin arkasına bağlanmış bir Big Boy veya Challenger görmek mümkündü. Artan maliyetler ve buharlı lokomotiflere göre daha düşük maliyet ve bakım gerektiren dizel lokomotiflerin yaygınlaşması, Big Boy lokomotiflerinin sonunu hazırlayan etkenlerden oldu. Son yolculuğunu yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz elli dokuzda sabaha karşı gerçekleştiren dört bin sınıfı lokomotifler bin dokuz yüz altmış bire kadar çalışabilir vaziyette depoda beklediler ve sonra tamamen kullanımdan çekildiler. yirmi beş Big Boy lokomotifin çoğu hurdaya çıkarıldı. Ancak ikisi kapalı alanda, beşi ise açık alanda olmak üzere yedi tanesi statik olarak sergilenmeye devam etti. dört bin on dört numaralı lokomotif ise kapsamlı bir restorasyondan sonra gezi turlarında hizmet vermeye devam etmektedir.